Adnan Menderes de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aydın'daki il başkanlığını üstlendi. Serbest fırkanın başarısızlığından ötürü umudu kırılmış, hevesi kaçmıştı. Ta ki üç Şubat bin dokuz yüz otuz bir gününe kadar. O gün Atatürk Aydın'a gelmişti. Bütün şehir ayaktaydı. Gazi her yeri gezdi. Ancak C H P binasına uğramak istemiyordu. Belki de eski serbest fırkacıların orada olduklarını bildiğinden dolayı isteksizdi. Oysa Menderes sabırsızlıkla onu bekliyordu. Sonunda Ata bir beş dakika için uğramaya razı oldu.
Adnan Menderes kendi bana anlatmıştı. Kahve ısmarladım, kabul etmedi dedi. Sigara ikram ettim, kabul etmedi dedi. Fakat o sırada bir bahis açıldı. Türkiye'deki çiftçilerin, buradaki çiftçilerin durumu hakkında bilgi istenildi. Ben dedi bunu anlatmaya başladım. Türkiye'deki ekonomik durum dahil, çiftçilerin durumu dahil, bunların hakkında yapılacak tedbirler dahil olmak üzere ben fikirlerimi anlatmaya başladım. Atatürk sual sordu, ben anlattım. Atatürk ilave etti, beni konuşturdu.
Sonunda beş dakikalık ziyaret tam dört saat sürdü. Bu dört saat içinde Atatürk bir paket Gazi sigarası ve dört fincan kahve içti. O dört saat Adnan Menderes'in hayatının akışını değiştiren dört saat oldu. Atatürk Aydın'dan ayrılırken Menderes'ten konuştuklarına ilişkin bir rapor istedi. Yanındakilere de Adnan Bey'i övdü. Bugün konuştuğum genç dikkate değer bir insan dedi. Birkaç ay sonra seçim döneminde Adnan Bey'in adı radyoda milletvekili adayları arasında okundu. Oysa kendisinin bundan haberi bile yoktu.